Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bazı işlerimiz vardı. Dışarıya çıktık. Ve bir de ne görelim? Okan Üniversitesi'nde Yasak Elma'nın çekimlerini yapıyorlarmış. Ben dedim ki herhalde Okan Üniversitesi'nin reklam filmini çekecekler falan dedim ama.
Anne.
Efendim Mert'cim.
Ben de varım.
Sen de varsın, evet. Mert'le beraber e, öyle gezelim diye çıktık. E, çekimleri varmış, size de göstermek istedim. Şimdi biz gezmemize devam edelim o zaman.
O kadar yapmayın.
Arkadaşlar varmak istediğimiz noktaya varmış bulunmaktayız. Şimdi ev bakacağız. Burası yeni yapılan bir site. Zaten daha şuraları falan gördüğünüz gibi henüz yapılmadı. Yapılıyor. Şurada gördüğünüz de şunlar da Evora siteleri. Şunlar. Biz de bakalım şimdi bu siteden daire bakacağız. İnşallah kesemize ve gönlümüze uygun bir ev bulabiliriz. Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Dairede görüşürüz.
Monti'nin babayı var. Monti'nin babayı var. Monti'nin babayı var.
Oğlum ben de terledim. Ben birazcık yürüyelim, ondan sonra anlatayım.
Monti'nin babayı var. Allah'ın açısındayız. Ha, park dedim. Neden park?
Çocuklar için iyi bir şey parmaklıklar. Bu da diğer odası. Bu da diğer tek tuvaleti.
Pazara gelelim.
Bu da yatak odası.
Görüntülü şey yapalım.
Baba. Burada çeksene.
Çektim babası.
Burayı da çeksin.
Bunlar da dolapları değil mi?
Burası en çok beğendiğim yerlerden bir tanesi. Gömme, yani çamaşır makinesi falan koyabilmek için. Aynı zamanda ayakkabılık. Üst olabilir.
Korkuyor. Korkuyor. Korkuyor.
Merhaba. Aha, evet. Hangi daire? Burası Amerikan mutfağı.
Hmm.
Mutfak burada.
Üç artı bir ve dezavantajlı.
Burası da çocuk odası herhalde.
Ama içeride bir koku var değil mi?
Evet.
Anladım. Şöyle söyleyeyim, bizim e, ofisimiz var. Ben birazdan oraya geçeceğim. Sandalye değil de yukarıdaki gibi. Ama sadece alt katta ve kapalı bahçe alanı var yani. Alanı var. Buradan da çıkılabilir ama genzimi yakan bir koku var burada. Bilmiyorum ben yerine, yani yerin dibi değil sonuçta ama bir koku alıyorum. Ne kokuyor? Bir koku var mı?
Yani evet. Şu ben hiç dairelere gelmedim.
Bilmiyorum anneciğim, bir şey kokuyor. Havalandırılmadığı için mi acaba? Boş ev turuyla e, son veriyorum videoma. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve beni Instagram adresimden takip etmeyi lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.